Fikret Bey, sayısal bilgilerin de olduğu bir soykırım metni var sende.
Evet.
Efendim, tamamını derli toplu okuyup yorumlayarak efendim, konuşacağız. Bir oku görelim.
Bugün 27 Ocak, milyonlarca insanın acımasızca katledildiği Nazi soykırımının anma günü. Kısaca bilgi vermek istiyorum. Naziler sosyal Darwinizmin etkisiyle sözde aşağı ırk saydıkları Yahudileri, Çingeneleri, Doğu Avrupalıları soykırıma uğrattılar ve akıl hastalarını, özürlüleri, yaşlıları gaz odalarında katlettiler. Toplama kamplarında 5,5 milyonu Yahudi olmak üzere toplam 11 milyon insan gaz odalarında öldürüldü. Bir kısmı da açlık, hastalık ve işkence sonucunda yaşamını yitirdi. Yahudileri bulmak ve öldürmekle görevli Alman ordusunun özel timleri köyleri didik didik arayarak buldukları 1 milyonun üzerinde Yahudi'yi de kadın çocuk ayrımı yapmadan kurşuna dizerek öldürdüler. İzleyicilerin de bilmesi açısından sizin bu konuyla ilgili Soykırım Vahşeti isimli bir kitabınız ve yine bir internet siteniz de var. Ayrıca Soykırım 20. Yüzyılın Utancı adında bir belgesel de hazırlatmıştınız.
İsrail ırkını yok etmeye kalkmak, bir peygamber soyunu yok etmeye kalkmak. Bu çok şeytani bir düşünce. Bunun arkasında İngiliz derin devletini aramak lazım. Yani Hitler'in akledeceği bir şey değil bu. Hitler kemik kafalı bir adam. Yani odun gibi bir adam, çok akılsız, tek başına hiçbir şey yapamaz. Bunun ince ince idare edilmesi gerekiyordu. İngilizlerin devleti bu ahmağı, bu bela için kullandı. Çünkü İngilizlerin devleti bütün dinlere karşı, Hristiyanlığa da karşı, Museviliğe de Müslümanlığa karşı. Osmanlı'yı zaten parçaladı. Çanakkale'de aslanlarımızı kitle katliamıyla şehit etti. Biliyorsunuz 200 bin üstünde aslanımızı şehit etti. Osmanlı'da delikanlı bırakmadı. Herkesi kurşuna dizdi. Aynı şekilde Musevileri de kurşuna dizdiler. Müthiş bir zulüm sistemi kurdular. Ve hiçbir zaman içinde ortada görünmedi bu adamlar. Sonra da Almanların işi bittikten sonra da onları da yok ettiler. Yani onlar önce kullandılar, sonra da yok ettiler. Çok ince bir planla yaptılar bunu. Ruslarla Nazileri dengeli bir planla çatıştırdılar. Sonra da Amerika'yı devreye soktular. O da ince bir planla oldu. Ve onlar için bu çok çok kolay oldu. Masa başında planladıkları olay çok net netice verdi. İşte Amerika'nın devreye girmesini daha önce planlamışlardı. Gazetelerde yok, toplam 1000'e yakın gazeteci kullandılar, yazar kullandılar. Amerikan halkını ikna ettiler savaşa girmeye ve Nazileri yok etmeye ikna ettiler ve hemen netice aldılar. Yani casuslarıyla, yancılarıyla Bütün dünyayı parmaklarına takıp oynatıyorlar. Halen de aynı kafadalar. Mesela PKK ile de Türk milletini yok etmeyi düşünüyorlar. Türk askerine bak, her gün şehidimiz oluyor. Daha nihai saldırıya da geçmedi aslında PKK. Yani bunlar ön saldırılar, yani zemin yoklama saldırıları. Birçok kişi de bundan habersiz. Kimi futbol yorumu yapıyor, kimi köşe dönmenin peşinde, kimi işte evliliğinde nasıl bir düğün olacak, gelinliğin boyu ne kadar olacak. O arada da PKK'lılar bombayı nereye yerleştireceğiz, silahların çapı nasıl olacak, uzaktan vuruş için keskin nişancıları nerede eğitelim, onun peşindeler. Tabii bir gaflet insanların üzerinde var, birçok insanın üstünde var. Musevi soykırımını yapan İngilizlerin devletidir. Yani İsrail'e de şimdi onların oraya yerleşmesi sağlanır ama toplu bir arada bulunmalarını istiyorlar. Yarın bir gün onlara da bir melanet planlıyor olabilirler. Onlara da bir kötülük planlıyor olabilirler. Musevi dindarlar mazlum, kendi halinde insanlardır. Tabii onların da kötüleri var. Efendim, acımasız olanları var, cahil olanları var. Ama Museviler genel olarak mazlum, saygılı, çalışkan, insancıl kişilerdir, barışçıldırlar. Yani dünyanın her tarafında yayıldılar zaten biliyorsunuz. Daha yeni yeni toparlanıyorlar. Onlara yapılan zulüm günahtır. Yani ehli kitap Kur'an'da korunan bir topluluk. Hristiyan ve Museviler. Yani evlenebilirsiniz demesi Cenab-ı Allah'ın zaten onlara ne gözle bakmamız gerektiğini gösterten en kesin net delil. Ya evlenme ne demek biliyor musun? Ya evlendiğinde insanın karısı ne olur? Sevgilisi oluyor. Ve sırdaşı oluyor, dostu oluyor. Her şeyini bilir ya. Yatağını biliyor, yemeğini, her şeyini biliyor. Ona güveniyor, yemek yapıyor, adam yiyor. Onu yaptığı yemeği yiyor. Ondan aynı yatakta ona güvenip sarılıp yatıyor. Sen Musevi kesmeye kalkıyorsun. Cenab-ı Allah'ın dediği ne? Senin dediğin ne? Ama şimdi tabii onların da bir kısmını korkutmaya çalışıyorlar. Paniğe kaptırmaya çalışıyorlar. Bir melanet rüzgarı esiyor. Fakat tabii Allah iyilerin yardımcısıdır. Museviler de Müslümanları da kurtaracak olan Moşiyah, yani İmam Mehdi şu an hayatta.
Adnan Bey, bir hafta içinde İsrail'de biri hamile 4 Yahudi bayan bıçaklandı. İkisi öldürüldü. Bir fotoğraf vardı. Öldürülenlerden biri 23 yaşındaki bu bayan.
Bak dünya güzeli, yazık günah değil mi buna ya? Acayip şeker bir şey. İnsan nasıl kıyar buna ya? Ya acayip bir zulüm bu. Ve ne yapmış bu sana? Ne yapmış? Ya haham kızıdır, ya dindardır. Böyle bir azgınlık içindeler.
Tabi İsrail'in de yaptığı misillemeler vardı zamanında. Yani bunlar da çok aşırı yersiz oldu. Halbuki direkt merhametle, şefkatle yaklaşsalardı, ısrarla öyle davransalardı çok fazla onları destekleyen olurdu. Dünyada müthiş bir Musevi aleyhtarlığı geliştirdiler. Dünyada neredeyse %90'ları buldu şu an Musevi aleyhtarlığı. Yani bütün dünyada müthiş bir Musevi aleyhtarlığı var. Bunu kırmaya çalışıyoruz şu an. Yani Türkiye'deki Musevi aleyhtarlığını kırmaya çalışıyoruz. Dünyadaki Musevi aleyhtarlığını kırmaya çalışıyoruz. Onları yaparken de yine Musevilerin içinden kendi göya Musevi olan kişiler de bizim bu faydalı faaliyetimizi durdurmaya çalışıyorlar. Ben ilgilenmem öyle şeylerle. Telaş edenler de boşa telaş ediyorlar. Biz yolumuza devam ederiz.